Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Günlük piyasa analiziyle karşınızdayız. Bu haftaki videomuz Savaş Bitiyor mu? Piyasada Son Durum adlı video. Bu haftanın genel özetini bu videoda ne yaptık sevgili dostlar, anlattık. Hemen hızlıca dolar TL parametresiyle başlayalım. Dolar TL parametresinin direnç seviyemiz 28.10 olarak gözükmekte. Destek seviyemiz de 27.29 olarak gözükmekte. Genel olarak tüm yatırım araçlarında neyi takip edeceğiz? İsrail-Hamas savaşını takip edeceğiz. Bunun gidişatına göre yatırım araçlarında ne olabilir? Değişkenlik olabilir sevgili dostlar. Euro dolar bandına hemen bakalım istiyorsanız Euro dolar parametresine. Euro dolar parametresinde destek seviyemiz 1.04960, 1.04480 olarak gözükmekte. Dirençlerimiz ise 1.05880, 1.06480 olarak gözükmekte sevgili dostlar. Bu hafta ne gelecek? Euro bölgesinden enflasyon verisi gelecek. Takip etmeye devam ediyoruz. İngiliz pound'u dolar parametresine baktığımızda da burada 1.21 200 ve 1.21 17.40 olarak destek seviyemiz gözükmekte. Burada 1.22 520 ve 1.233 20'de direnç seviyemiz olarak gözükmekte sevgili dostlar. Hemen geçelim gold altına. Gold altın, ons altın, özür dilerim, ons altın savaş başlamasıyla birlikte ciddi bir şekilde yükselişe geçmişti. Dün gelen açıklamada işte geçici barış söylentileri birlikte düşmüş olsa da bunun İsrail'in reddetmesiyle birlikte tekrar kendini toplamış gibi duruyor. Destek seviyemiz ise 1880, 1896, direnç seviyemiz ise 1930 ve 1968 olarak görünmekte sevgili dostlar. Özellikle ons yatırımcıların İsrail-Hamas savaşında gelecek haberleri ne yapması lazım? Takip etmesi önemli sevgili dostlar. Burada direkt ons altını ne yapıyor sevgili dostlar? Direkt etkileyen unsurlardan bir tanesi. Gümüşe gelelim. Gümüşlere destek seviyelerimiz 21.606, 22.195, direnç seviyelerimiz 22.841, 23.603. Yine altın kadar olmasa da gümüş de savaşla ilgili söylentileri çok yakından takip etmeniz gerekiyor. Burada altına, ons altına göre daha çok dalgalanma görebiliriz. Gümüş yatırımcıların daha dikkatli olması gerekiyor.
Gram altın, ons altının yükselmesi, doların yükselmesi, dolar endeksinin yükselmesiyle birlikte 1.725 direncine kadar ulaşmıştı hatırlarsanız. Burada 1.705 destek seviyemizi defalarca test ettiği gibi görünüyor. Ama şu an için 1.705'in altına düşecek gibi gözükmüyor. Ama yine destek seviyelerimiz 1681 lira, 1642 TL olarak ne yapmakta sevgili dostlar? Görünmekte. Evet, gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'e baktığımızda da dün Bitcoin ETF'inin onaylandığı ile ilgili bir haber vardı. O haberle birlikte 30.000 dolar seviyelerine kadar yükselmiştik. Haberle ilgili çok detaylı bilgi gelmeyince 28.000 seviyelerine tekrar geri çekildik. ETF haberlerini bekleyeceğiz. Bir ETF haberi onaylanır mı onaylanır mı onlara bakacağız. Bunun haricinde ne var? Yine savaşla ilgili, eğer savaşın devam etmesiyle ilgili bir durum olursa, savaş ağırlaşırsa da Bitcoin'de ciddi geri çekilmeleri ne yapabiliriz? Görebiliriz. Destek seviyelerimiz 27.190, 28.000, direnç seviyemiz de yine 30.000 olarak kalıyor. Borsa İstanbul'a baktığımızda savaş söylentileri birlikte geri çekilmelerin olduğunu gördük. Bu hafta büyük arzlar var. İşte TAB'ın büyük arzı var. Onunla ilgili bir yükseliş görebiliriz. Destek seviyelerimiz 7830 puan. Direnç seviyelerimiz 8150 ve 8215 puan olarak gözüküyor. Bugün size 6 tane hisse ayırdım. Bu 6 tane hissede istiyorsanız hemen bakalım. Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi'ndeki destek seviyemiz 55.75, 54.95, direnç seviyemiz 57.60, 58.60 olarak gözükmekte. Enerji sahaya baktığımızda durumun çok iyi olmadığını ama bugün itibariyle biraz topladığını görebiliyoruz. Direnç seviyelerimiz 55.15 ve 50.80 olarak gözükmekte. Pardon, 57.80 olarak gözükmekte. Destek seviyemiz ise 50.80 ve 49.10 olarak gözükmekte. Yapı Kredi'ye baktığımızda Yapı Kredi bu sallantıdan çok çok etkilenmediğini ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Destek seviyemiz 18.48, 18.27, direnç seviyemiz 19.2 ve 19.35 olarak gözükmekte. Şu an direnci zorlayan bir tablo var. 19.35 gelme ihtimali muhtemel gibi gözüküyor. Tofaş Türk Otomobilleri Fabrikası Anonim Şirketi'nde ciddi düşüşler oldu. Burada 259'a kadar geri çekilmeler muhtemel gibi gözüküyor. Yine de destek seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Direnç seviyemiz 279 ve 293 olarak gözükmekte. Aksa Akrilik Kimya Sanayi Anonim Şirketi'ndeki destek seviyelerimiz 88.55, 88.05, direnç seviyemiz 95 ve 98 olarak ne yapmakta sevgili dostlar? Gözükmekte. Buradan takip etmeye devam ediyoruz.
Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nde yatay seyir uzun süreden beri devam ediyor. Burada 53.65 ve 52.0 destek seviyemiz, 58 ve 60.70'te direnç seviyelerimiz sevgili dostlar. Takip etmeye devam ediyoruz. Yarınki yayında analiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.